Tamam, hemen konuya girelim. Fenerbahçe yılın en büyük transfer bombasını patlatmak üzere. Sofyan Amrabat, Hakan Çalhanoğlu potansiyel bir takas söylentileri. Ve bu sadece Türkiye'de değil, tüm Avrupa futbol sahnesini sarsabilir. Peki bu görüşmelerin perde arkasında neler oluyor? Hadi gelin, bunu bir inceleyelim. Öncelikle, Fenerbahçe'nin orta sahaya bir demir atıcıya ihtiyacı var. İşte Amrabat burada devreye giriyor. Savunma gücü, atakları durdurma yeteneği, sahada hiç durmayan enerji. Onu Kadıköy'de orta sahayı domine ederken hayal edin, rakip oyununu bozarken, hızlı geçişleri başlatırken, tutku, taktiksel disiplin. Şimdi de Hakan Çalhanoğlu'ndan bahsedelim. Adı uzun zamandır Galatasaray'la anılıyordu. Ama birdenbire, pat! Fenerbahçe yarışa dahil oldu. Süper Lig'e dönerse ve Fener'in renkleriyle dönerse neler olurdu bir düşünün. Vizyonu, duran topları, sahanın her yerinden gol atma yeteneği. Peki Inter veya herhangi bir İtalyan kulübü neden böyle bir takası düşünsün ki? Amrabat, özellikle Fas ile Dünya Kupası'ndaki performansından sonra kendini en üst seviyede kanıtladı. Savunma sağlamlığı, topa hakimiyet, ciddi bir çalışma temposu. Hakan ise yeni bir meydan okumaya açık olabilir. Şimdi de etkisinden bahsedelim. Eğer bu takas gerçekleşirse Süper Lig'deki güç dengesi bir gecede değişebilir. Fenerbahçe, ihtiyaç duyduğu orta saha generalini alırken, aynı zamanda Galatasaray'ın transfer rüzgarını da çalmış olur. Bu, rakipleri uykusuz bırakan ve taraftarları kupa hayalleri kurduran türden bir hamle. Tabii ki, henüz hiçbir şey resmi değil. Görüşmeler zorlu ve birçok hareketli parça var. Ama kesin olan bir şey var, bu hikaye henüz bitmedi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Hakan Çalhanoğlu'nu gerçekten Fenerbahçe orta sahasında izleyebilir miyiz? Amrabat diğer tarafa giderken. Bu on yılın transferi mi olur, yoksa sadece çılgın bir söylenti mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bana bildirin, çünkü bu destan daha yeni ısınıyor. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece en son güncellemeleri kaçırmazsınız. Ben bu konuyu yakından takip ediyorum. Beklemede kalın.